Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz derseniz bugün harika bir şey yapıyoruz. Biz bir şeyi bir şeye çevirdik. Acaba neyi çevirdik? Bugün arkadaşlar e, hani bazı oyun kanallarında evleri gez, Robux kazan olur, evleri gez, para kazan olur. İşte biz de onu evini, evini gez, puana göre pet al yaptık. Yani hayvan al yaptık. Bugün ilk önce geleceğimiz kişi Nesli'nin evi. Merhaba. Bizi selamlıyor. Evi mor. Gerçekten harika bir renk. Ben de moru çok severim arkadaşlar. Wow. Bence böyle <laughs> abone ol ve like at. Aynil TEAM yazmış. Gerçekten harika bir söz arkadaşlar. Gerçekten abone olmayı şimdi hemen abone ol, abone ol, abone ol. Evet, abone olduğunuzu düşünüyorum. Buraya aynı anda hem mutfak hem de e, oturma odası yapmış. Evet, böyle televizyon falan izleyebiliyoruz arkadaşlar. E, burası harika. Buraya kaç verelim? Buraya e, ikisini birleştirdiği için bir on puan verelim arkadaşlar. Zıplıyor kendisi. Ee, evet, buraya da minik bir pet kasma yeri yapmış. Bu böyle çok tatlı olmuş bu. Bakın böyle kulaklar falan yapmış. Buradan işaretlemiş. Ee, sanırım gizli yer yapmış arkadaşlar. Ee, bence bu da harika olmuş. Böyle küçük kullanışlı bir oda yapmış arkadaşlar. Bu da harika, böyle poster asmış. Normal bir tane banyo her evde olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar ben şimdi heyecanlıyım. Acaba ne yapmış bu? Gözümü kapattım. Herkes gözünü kapatsın videoyu izleyen. Açsın şimdi. Wow wow wow. Arkadaşlar burası gerçekten harika olmuş. Burada böyle ne yapabilirsiniz burada arkadaşlar? Burada böyle mangal yapabilirsiniz. Sonra burada bank yapmış ağaçtan. Bank koymuş, şelale koymuş, ağaç koymuş. Gerçekten çok doğaya karşı güzel bir şey olmuş. Buraya da bir yirmi puan vermek istiyorum. Toplam otuz puan etti arkadaşlar. Yani Melek şu an rare bir tane pet kazandı. Hemen onu trade'le verelim. Ne verelim arkadaşlar? Şöyle rare bir şey. Ee, tavşanlar var. Sonra e, rare bir tane filimiz var. Bence fili verelim. Evet. Kocaman bir hayvan bu arada. Hemen kabul edelim. Evet. Sana da hayırlı olsun diyelim Melek. Arkadaşlar şimdi bir takipçimizin evindeyiz. Gördüğünüz gibi böyle evleri böyle bu şekilde kullanması gerçekten çok seviyorum. Ee, buraya bir tane televizyon izleme yeri yapmış. Böyle de çay yapmış. Çay koyalım hemen.
Evet arkadaşlar, böyle bir mutfak yapmış. Şu yapmış, komik yapmış. Gerçekten güzel olmuş. Buradan giriş yok. Sanırım şuradan e, giriliyor. Buradan bir tuvalet var arkadaşlar. Buradan da bir tane oda var. Sonra burada gizli geçit var arkadaşlar. Hemen şuradan bakalım arkadaşlar. Vay, güzel güzel. Hop. Çok güzel. Buraya bir tane yemek yeri yapmış. Yemek yeri mi? Hayır, buraya bir tane e, şey yapmış arkadaşlar. Buraya bir tane hem kafeterya e, hem de böyle sınıf gibi yapmış. Harika. Devamı var demiş. Sanırım devamını yapacak. E, arkadaşlar böyle e, öğretmenler masası yapmış. E, buraya da böyle ders çalışma yeri yapmış. Öğrenciler yeri yapmış. Buraya da böyle yemek alanı yapmış. Gerçekten harika olmuş arkadaşlar. En anlamlı evlerden biri bu gerçekten. Buraya ben toplam otuz puan vermek istiyorum. otuz puan vermek istiyorum buraya ben. Eve bir de arkadaşlar biz eve de yirmi verelim, elli oldu. Vay vay vay. Çok güzel yapmış. Arkadaşlar elliyi de ultralar düşüyor. E, o zaman biz hemen ultraları verelim. Hemen şöyle bir ginger cat verelim arkadaşlar. Takipçimize. Hemen şöyle verdik. Ona da hayırlı uğurlu olsun diyor. Çok teşekkürler Aynil ablası. Teşekkür. Ben asıl teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar Emre'nin evini geziyoruz hemen. Böyle buraya tatlış bir tane kedili kedi ve unicornlar duvar kağıdı yapmış. Ben kedileri, unicornları da çok severim. Vay, burayı herkes tuvalet olarak kullanıyordu. Ee, e, burayı böyle oturma odası kullanmasını, oturma odası olarak kullanmasını sevdim. Buraya bir e, beş puan yapalım. Buraya bir tane beş puan vermiştik. Şimdi diğer yerleri gezelim. Vay vay vay, burası, burası çok güzel arkadaşlar. Ee, buraya bir tane tekrardan televizyon izleme yeri yapmış ve bir tane mutfak yapmış. Vay, ben ben bunu görmemiştim. Çiçekli masayı nereden almış? Vay, V I P yazıyor burada. V I P yeri sanırım şu kısım. Evet, burası V I P'lerin yemesi için. Ee, burada açık büfe var arkadaşlar. Burada gerçekten çok pahalı şeyler bunlar. Buraya da ben bir yirmi puan vermek istiyorum toplu olarak. yirmi puanımızı verdik. Şimdi hemen Şuraya geçelim. Ee, buraya pek ekleme yapmamış ama bunlar gerçekten pahalıydı. Ee, buraya böyle disco alanı yapmış. Parti e, odası yani arkadaşlar buraya parti alanı yapmış. Böyle havuz partisi yapmış arkadaşlar. Havuz partisi yapı, yapıyormuş. Ee, buraya da bir on puan verelim. Buraya bir tane kasa yapmış. Ee, sonra arkadaşlar ben bunu sağdan yapmıştım. Şu kısmını yukarıdan çıkma kısmını sağdan yapmıştım. Bu arada ben de yeni ev alacağım arkadaşlar. Ee, yani yeni evin de videosu e, gelecek. Şimdi arkadaşlar buraya da bir tane televizyon izleme yeri yapmış. Bakın bu dekorasyonu gerçekten çok beğendim. Yani evi o kadar güzel dekorasyon yapmış ki böyle kedileri de sanırım seviyor. <laughs> Zeynep de alkışlıyor. Buraya bir televizyon izleme yeri yapmış. Buraya da bir iki puan verelim. Bayağı puan gidecek bu eve. <laughs> Bayağı puan. Evet. Arkadaşlar şimdi burası bebek odası yapmış. Böyle pet kasma, bebek kasma odası. Bebek kasma <laughs> e, pet kasma odası yapmış arkadaşlar. Buraya da bebek yatakları koymuş. Şöyle gördüğünüz gibi. Bence burası da harika olmuş. beş puan verelim buraya da. Şimdi diğer kısma geçelim. Kediler gerçekten sanırım çok seviyor. Evet, burası ise tuvalet olmuş. Fazla büyük bir tuvalet olsa bile harika olmuş yine de. Böyle geniş yapması benim hoşuma gitti doğrusu. Buraya da bir beş puan verelim. Hemen bir puanları toplayalım arkadaşlar. Toplam kırk yedi e, puanı var. Ona da bir ultra rare pet verelim. Hemen takipçimizin de petini verelim. Ona da bir ultra rare vereceğiz arkadaşlar. Hemen ona da bir Shiba Inu verelim. Şimdi arkadaşlar bir tane daha takipçimizin evini geziyoruz. Hemen şöyle. Herhalde e, yeri almış, biraz sade olmuş ama güzel olmuş. E, ilk önce buraya bir e, mutfak yapmış. Bence e, sade olsa bile harika arkadaşlar. Buraya böyle pizzalar falan koymuş. Buraya bir on puan verelim. Şimdi diğer odayı gezelim hemen. Şuraya bakalım. Buraya da oturma odası yapmış. Gerçekten harika arkadaşlar. Burayı böyle ben tuvalet olarak kullanmıştım. Ee, oturma odası yapmışlar. Gerçekten bu çok mantıklı. Buraya da oturma odası yaptığı için bir on puan verelim. Hemen. Ee, eve yeni aldığı <laughs> zaten belli arkadaşlar. Buraya da bir tane havuz yapmış. Ee, bence evin harika oluyor. Ee, bu, buraya iki tane böyle yatma yeri yapmış.
Güzel olmuş. Buraya da bir beş puan verelim. Hemen hızlı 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 üst kata çıkalım. Buraya, bu da soldan yapmış. Vay, burası güzel olmuş arkadaşlar. Böyle bardakları koymuş, içecek şeyleri koymuş. Ben, bence harika, çok mantıklı e, olmuş. Buraya da bir beş puan verelim. Hemen şöyle geçelim. E, buraya da böyle bir tane oda yapmış. Burası da çok güzel olmuş. Buraya da bir on puan verdik. Şuraya bakalım şimdi. Buraya da e, o da kardeşler sanırım. Çünkü kardeşimin evi demişti. E, hemen şöyle buraya da tuvalet yapmış. Fazla büyük olmuş tuvaletler ama yine de güzel olmuş. Buraya da bir beş puan verdik. Toplamda kırk beş var arkadaşlar. kırk beş puanı ver. Hemen e, ona da bir ultra rare verelim. Herkese ultra rare dağıtıyoruz. Evleri harika gerçekten. Arkadaşlar burada bitirelim. Bir videonun da sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı ve bu kanalı en az beş arkadaşınıza önermeyi unutmuyorsunuz. İyi kalıyorsunuz, güzel kalıyorsunuz. Görüşürüz.